Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti Kültür ve Uygarlığı'nın 3. videosuyla karşınızdayım. Burada Osmanlı Devleti'nin ordu sistemine bakacağız arkadaşlar. Temelde Osmanlı Devleti'nde ordu ikiye ayrılır arkadaşlar. Kara kuvvetleri ve deniz kuvvetleri şeklinde. Biz öncelikle kara kuvvetlerine bakalım. Kara kuvvetleri de kendi içinde 3 kısma ayrılacak arkadaşlar. Kapıkulu askerleri, yardımcı kuvvetler ve eyalet askerleri şeklinde 3'e ayıracağız kara kuvvetlerini. Ve kapıkulu askerleri de kendi içinde kapıkulu piyadeler ve kapıkulu suvariler şeklinde ikiye ayrılacak arkadaşlar. Öncelikle kapıkulu askerlerinin hani özelliklerine bakmadan önce konuyu toparlama adına nedir arkadaşlar? Biraz daha geriye saracağım. Şöyle, Osman Bey döneminde düzenli birlik yoktu arkadaşlar. Eli silah tutan herkes her an savaşa hazır bir şekilde beyinin çağrısıyla gaza ve cihata gidiyorlardı. Fakat çeşitli gruplar vardı. Mesela Alperenler vardı, Türkmenler vardı, Yörükler vardı, işte Bacıyan Rum, Abdalan Rum, Gaziyan Rum dediğimiz gruplar işte beyinin çağrısıyla ne yapıyordu arkadaşlar? Gaza ve cihata savaşa Osman Bey nezdinde nedir? Savaşa katılıyorlardı arkadaşlar. Şimdi oğlu Orhan Bey döneminde kara kuvvetlerinin çekirdeğini teşkil eden kısmı yazayım size buraya bir madde olarak gözünüzün önünde dursun. Ondan sonra 1. Murat'la ilgili de birkaç bir şey söyledikten sonra şu genel tabloyu sizlere aktarmış olacağım. Orhan Bey döneminde arkadaşlar kara ordusunun çekirdeğini oluşturacak olan yaya ve müsellem oluşturulacaktır arkadaşlar. Şöyle yazayım. Orhan Bey döneminde ne var arkadaşlar? Yaya ve müsellem oluşturulur arkadaşlar. Bu kara ordusunun çekirdeğidir arkadaşlar. Yaya zaten adı üstünde yaya. Müsellem ise atlı birlikler olarak karşımıza nedir? Çıkacaktır arkadaşlar. Sonra 1. Murat döneminde arkadaşlar şöyle Yeniçeri Ocağı, yani Kapıkulu Ocağı'nın temelini oluşturacak olan Acemi Oğlanlar ve Yeniçeri Ocağı gene 1. Murat döneminde kurulmuş olacak. Bunu da şöyle aklınıza kalsın diye yazalım. Gözünüzün önünde dursun. Yeniçeri Ocağı. Şimdi burada bir tüyo vermek istiyorum arkadaşlar. Ocak kelimesini duyduğunuzda hani Kapıkulu Ocağı, Acemi Oğlanlar Ocağı, işte Yeniçeri Ocağı. Kafa nereye gidecek arkadaşlar? 1. Murat'a. Şıklarda bu 1. Murat'ı ağlamanızı istiyorum. Ocak kelimesini gördüğünüz zaman. Şimdi 1. Murat döneminde gene bir pençik sistemi var arkadaşlar. 1402 Ankara Savaşı'na kadar kullanılacak olan ve Ankara Savaşı'ndan sonra da devşirme usulüne dönecek olan sistem pençik sistemi arkadaşlar. Biraz bahsetmek istiyorum şöyle.
Pençik sisteminde arkadaşlar biliyorsunuz Osmanlı Devleti kuruluşundan itibaren ne yapmıştır? Sürekli Rumeli dediğimiz Balkan toprakları yani Batı kanadına doğru hareket etmiştir arkadaşlar. Ve böylelikle sınırları genişledikçe Osmanlı Devleti'nin asker ihtiyacı artacak. Bu asker ihtiyacını da karşılayabilmek için fethettiği bölgelerdeki o Hristiyan çocuklarının ailesinin de rızası alınarak Osmanlı asker ihtiyacı giderilmeye çalışılacak. Gel gör ki 1402 Ankara Savaşı yaşandığında Yıldırım Beyazıt Timur'a esir düştü ve ne oldu arkadaşlar? Osmanlı Devleti 11 sene sürecek olan o başsız geçen Fetret devrini yaşamış oldu. Ta ki Çelebi Mehmet kardeşlerini bertaraf edip Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak ortalığı toparlayana kadar 11 sene süren Fetret devri yaşanınca ne oldu arkadaşlar? Rumeli'ye bizim yapmış olduğumuz fetih akınları durdu. Böylelikle Osmanlı Devleti ne yaptı arkadaşlar? Yönünü Anadolu'ya çevirdi. Asker ihtiyacını giderebilmek için pençik usulü dediğimiz sistemi devşirme usulüne çevirdi. Ne yaptı arkadaşlar? Bu sefer Anadolu'da yaşayan o Hristiyan çocuklardan 5 kişiden birini ailenin de rızası alınarak ne yapıyor arkadaşlar? Osmanlı askeri sistemini alıyor. Yeteneğine göre hangi sınıfta yeteneği varsa arkadaşlar birazdan zaten işleyeceğim. Orada askeri yeteneğine göre istihdam ediliyordu veyahut da işte bürokrat oluyordu. Bu devşirme sisteminde arkadaşlar biliyorsunuz devletin 2 numarasına kadar yükselebilme şansları olmuştur. Mesela örnek verecek olursak Sokullu Mehmet Paşa. Bir diğer örneğimiz aklınızda kalan Pargalı İbrahim Paşa. Hani Muhteşem Yüzyıl'dan da aklınıza gelebilir arkadaşlar. Bunun dışında devşirme sistemiyle ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Devşirilen çocuklar küçük yaşta alınıp bir Türk ailenin yanına veriliyor. 3 ila 5 yaşlarında veyahut da 8 yaşlarında alınıyorlar. 3-5 sene bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Türk kültür ve özelliklerini öğrensin diye Türk ailenin yanına veriliyorlar. Ondan sonra o aileden alınıp devşirmelerin ilk geldiği yer olan Acemi Oğlanlar Ocağı'na yerleştiriliyor. Daha sonra kendi yeteneğine göre farklı sınıflara bunlar ayrılmış oluyor. Tabi bunlar seçilirken şuna dikkat ediliyor arkadaşlar. Bunların yarası beresi olmayacak. İşte ne bileyim dövmesi olmayacak. Fazla parmak, eksik parmak, omurilik eğriliği olmayacak. Daha önce bu vatandaşlar İstanbul'u görmemiş olacak. Ailenin de rızası alınacak ve tek çocuksa zaten bunu alma şansları yokmuş arkadaşlar. Bu şekilde devşirilip Osmanlı askeri kanadını bu şekilde güçlendirmeye çalışmışlar devşirme usulüyle. Bunları anlattıktan sonra arkadaşlar şu tablomuza geçelim ve Kapıkulu askerleriyle başlayalım. Öncelikle özellikler kısmında birkaç tane önemli gördüğüm ve sorularda karşımıza çıktığında da sizleri sıkıntıya sokan tipteki soruları paylaşalım. Bunlar devşirmedir arkadaşlar.
Kapıkulu askerleri devşirmedir ve bunlar İstanbul'da bulunuyor ve 3 ayda bir ulufe adını verdiğimiz bir maaş alıyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun, merkezi yönetimini güçlü tutmasında önemli rol oynamışlar ve padişahı korumuşlardır arkadaşlar. Bunlar Kapıkulu askerlerinin özellikleridir. Bunlar yaya ve atlı olarak ikiye ayrılıyor. Yayalar piyade, atlı bölük dediğimiz nedir arkadaşlar? Suvariler. Şimdi önce suvariler kısmını anlatayım, ondan sonra şu tarafa geleyim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle. Suvariler kısmında da şöyle bir soru tipiyle karşılaşırsanız şaşırmayın. Suvarilere, yani Kapıkulu suvarilerine atlı bölük halkı veyahut da altı bölük halkı da denilmektedir. Hani sorularda bu isimlerle çıkarsa karşınıza afallamayın diye söylüyorum arkadaşlar. Bunlar 2, 4, 6'dır zaten. Hani 6 bölük halkından da aklınıza gelsin. Kim var bunlar içinde? Silahtar, sipahi. Öncelikle şu ikiliyi alayım. Silahtar arkadaşlar, burada şöyle dikkat etmemiz gerekiyor. Burada silahtarın görevi padişahın ve vezirin silahını ve bakımını yapan kişidir. Sipahi ise padişahın otağını korur, çadırını koruyan kimsedir. Sağ ve sol nedir arkadaşlar? Ulufeci. Bunlar saltanat sancağını koruyan kimseler. Sağ ve sol garipler ise hazineyi, ganimeti, savaş ve araç gereçlerini koruyan tayfadır arkadaşlar. Suvari kısmı atlı birliklerdir. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi piyadeler, yani yaya birliğine baktığımızda arkadaşlar, Acemi Oğlanlar Ocağı'yla başlar. O devşirilen çocukların ilk geldiği yerdir arkadaşlar. Hani ailesinden alınıp Türk ailesinin yanına verildikten sonra oradaki kültür ve özelliği öğrendikten sonra 3-5 sene sonra ilk geldikleri yer devşirmelerin geldiği ilk yer Acemi Oğlanlar Ocağı'dır arkadaşlar. Ardından gelen bir diğer konu başlığım, satır başlığım nedir? Yeniçeri Ocağı. Bunlar merkezin güvenliğinden sorumludur arkadaşlar. İstanbul'da duruyorlar. 3 ayda bir nedir? Maaş alıyorlar. Bunların evlenmesi, yani Yeniçerilerin evlenmesi yasaktır ve başka bir işle uğraşmaları kesinlikle yasaktır. Tek işi askerlik olacak bu vatandaşların. Şimdi geldim Cebeci Ocağı. Buraya bir yıldız attım arkadaşlar. Önemli. Mümkün mertebe bunu yazmanızı istiyorum. Beni dinliyorsanız durdurun ve yazın. Şöyle arkadaşlar, Cebeci Ocağı şöyle sıkıntılı bir soru tipi var. Sıkıntılı demeyeyim de aslında sizi avlayabilecekleri bir soru tipi var. Bakın arkadaşlar, Kapıkulu askerlerinde, yani bu sınıf içinde, Kapıkulu askerleri içinde Cebeci Ocağı Osmanlı Devleti'nde silah ve silah bakım ve temizliğinden sorumludur. Yani eğer sana şöyle bir soru gelirse eğer, Ve A şıkkına da silahtarı koyarsa düşmemen gerekiyor. Bakınız silahtar padişahın silahını, padişah ve vezirin silahının temizliği ve bakımından sorumludur. Ama eğer sana soru Kapıkulu askerlerinde silah ve bakımdan sorumlu sınıf aşağıdakilerden hangisidir derse cebeci ocağı şıkkını araman gerekiyor sorularda belirtmek istedim. Şimdi topçu, bir altında da top arabası ocağı var arkadaşlar. Yazmadım ama gene belirtmiş olacağım. Topçu bu sınıf ne yapacak arkadaşlar? Top dökecektir. Top arabacı dediğimiz o sınıf ise hani bunlar gürbüz çocuklar, güçlü kaslı vatandaşlar ne yapacak arkadaşlar? Savaş sırasında o top arabasını böyle arkadan gelip çekecektir. Hani savaş yükünü de bir parça çekmiş olacak. Humbaracı sınıf dediğimiz el bombası yapan, işte ne bileyim fitil mayın yapan vatandaşlar. Bunlar biraz daha böyle hani teknik bir sınıftır. Humbaracı sınıfı. Lağımcı sınıfı, bunlar tünel kazıyorlar arkadaşlar. Hani birçok savaşta Osmanlı Devleti kaleleri aşamadığı zaman alttan tünel kazıp nedir? O kaleleri çökertme. Hani fitiller döşeyip bombalayıp nedir arkadaşlar? O burçları düşürme suretiyle lağımcı sınıfı da bu şekilde arkadaşlar. Bostancı dediğimiz arkadaşlar saray muhafızları. Bunu da Muhteşem Yüzyıl'dan hatırlarsınız arkadaşlar. Orada böyle kırmızı elbiseli vatandaşlar duruyor böyle kılıçla vesaire bilmem ne. Orada görmüş olduğun gözünün önüne geldiyse eğer o arkadaşlar nedir? Saray muhafızıdır. Adları neymiş? Bostancı olduğunu söylemiş olduk. Şimdi yardımcı kuvvetlere bakalım arkadaşlar. Burada Eflak gibi, Boğadan gibi iç işlerinde serbest, dış işlerinde merkeze bağlı olan kesimin savaş zamanında padişahın yanında ordusuyla savaşa katıldığı yardımcı kuvvetlerdir arkadaşlar. Burada çok bir olay yok. Şimdi geldim özür diliyorum, eyalet askerlerine. Bunlar tımarlı sipahi olarak bilinir arkadaşlar. Eyalet askerlerinde ilki nedir? Tımarlı sipahidir. Tabii tımarlı sipahi nedir arkadaşlar? Size açıklamadan önce eyalet askerlerinin özelliklerine bakalım. Bunların tamamı Türktür. Haberiniz olsun. Dikkat! Kapıkulu askerleri devşirmeydi. Eyalet askerlerinin tamamı Türktür. Kapıkulu askerleri merkez İstanbul'dur bunlar. Yani eyalet askerleri Anadolu ve Rumeli'dedir. Tamamı atlıdır. Bu atlı kısım bazen size cebeli olarak gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun, onu da söyleyelim. Ve bunlar maaş almazlar arkadaşlar. Toprak sisteminde anlatmıştım. Hani bir önceki videoda son kısımda böyle soru tarzı olarak söylemiştim arkadaşlar. Tımar olarak toprak veriliyor ve buradaki tımarlı sipahi, tımar sahibi ne yapıyor arkadaşlar? Toprağın boş kalmasını engellemiş oluyor, üretimde sürekliliği sağlamış oluyor, memurun maaşını çıkmış oluyor ve nedir arkadaşlar? Cebeli dediğimiz her 3000 akçe için bir tane atlı asker yetiştirmiş oluyor ve bölgede bunlar asayişi sağlamış oluyorlar. Hani en azından bir kısa özet yapmış olduk. Bunlar nedir arkadaşlar? Vatanı koruyor ve fetih ordusu olarak temel savaş askerleridir. Tımarlı sipahiler dirlik sistemi olarak da karşımıza çıkabilir. Önemlidir arkadaşlar. Hani bazen tımarlı sipahi demez de Dirlik diye karşına gelirse aslında tımarlı sipahiden bahsettiğini bilmeni istiyorum. Maaş almaz dedik arkadaşlar burada ve en kalabalık ve bu sınıf için önemli bir askeri kanattır arkadaşlar. Daha sonrasında Akıncı, Azap, Beşli, Turna, Sakacı, Tokatçı ve Gönüllüler de Deliler şeklinde devam eder arkadaşlar bu kısım. Bunları da birer cümleyle. Akıncılar şöyle sınır boylarında en önde gidip arkadaşlar ne yaparlar? Hem keşif yaparlar hem karşı askerlere ani akınlar verip baskınlar yapıp ne yapar arkadaşlar? Yıpratma hareketi yapıp yolda bir tehlike mehlike var mı? Hani sınır boylarında durup en önden giden vatandaşlardır. Azap dediğimiz kısım ise şöyle. Bunlar bekar erkeklerdir arkadaşlar. Böyle kısa kısa yazayım. Bunu siyahla mı yazayım? Evet, siyahla yazayım. Bunlar neymiş? Bekar erkekler. Şimdi bekar erkek deyince hemen Zeynep oradan söyleyeceği şeyi aldım, gülümsedim ve geçtim. Sonuçta video çekiyoruz. Sınıf ortamında değiliz ama sınıfta muhabbetin döndüğünü biliyoruz. Peki şimdi beşliler olarak devam edelim arkadaşlar. Bu da hani pençik sistemini anlatmıştım veyahut da devşirme sistemini anlatmıştım. Bunlar her 5 kişiden birinin nedir arkadaşlar? Ailenin de rızası alınıp, 5 kişiden biri dediğim şöyle 5 haneden bir çocuğun, yani o çocuk tekse zaten alınmıyor ama bir kişinin alınıp ve bu şekilde beşli beşli ne yapıyor arkadaşlar? Hani sanki pençik sisteminin bu Müslümanlara, Türklere uygulanmış hali olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar beşlileri. Turnaları da şöyle: turna, kuş, güvercin, hani mektup, haberleşme olarak nedir arkadaşlar? Aklınızda kalmasını istiyorum. Haberleşme diyelim buraya. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar özür diliyorum, beşliler kısmına yazmışım. Çok pardon. Turnalar nedir arkadaşlar? Şöyle okta çizelim, belirli olsun. Ne dedik arkadaşlar? Haberleşme. Haberleşme. Peki. Şimdi sakacı var arkadaşlar. Bunlar da ordunun su ihtiyacını gideren sınıftır arkadaşlar. Şöyle yazalım. Ordunun su ihtiyacını gideriyor. Ve bir de ne var arkadaşlar? Tokatçı var. Bunlarla ilgili bir anım var arkadaşlar. Askerdeyken bizim bir tane kaloriferci vardı arkadaşlar. Bir eli yani bir avucu benim iki avucum gibiydi. Hakikaten bu tokatçılar böyledir arkadaşlar. Avuçları böyle kocamandır. Bunlar 7-8 saat avuçlarını mermerlere vurmak suretiyle nedir? Ellerini genişletiyorlar arkadaşlar. Çok pistir bunların tokatı. Yani Osmanlı tokatı zaten hani nedir buradan gelmekte arkadaşlar. Bu adam bir tokat yapıştırırsa adama beyninin pekmezini <laughs> akıtır arkadaşlar. O şekilde söylemiş olalım.
Gönüllüler var, bir de sığmadığı için yazamadığım ne var arkadaşlar? Deliler var. Bunlar savaş meraklısı arkadaşlar. Ya manyak adam, savaş var, hemen nedir? Gidiyor en önde. Özellikle delilerde böyle kafada kuru kafalar bilmem ne değişik değişik hayvan şeyleri de sararak. Bunlar nedir arkadaşlar? Hem gidiyorlar savaşa kendi rızasıyla katılıp bir şekilde Osmanlı Devleti'ne fayda sağlamış oluyorlar. Evet arkadaşlar, bu ordunun kara kısmıyla ilgili söylemek istediklerimdi. Şimdi tahtamızı silelim ve ne yapalım arkadaşlar? Donanma kısmıyla devam edeceğiz. Ha, silgim buradaymış. Şimdi tahtamı siliyorum ve donanmayla devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ordu kısmında kara kuvvetlerini işledik. Kara kuvvetlerini kendi içinde 3'e ayırmıştık arkadaşlar. Kapıkulu askerleri, yardımcı kuvvetler ve eyalet askerleri şeklinde 3'e ayırdık bunları. Kapıkulu askerlerini de kendi içinde Kapıkulu piyadeleri ve Kapıkulu suvarileri olarak ikiye ayırmıştık. Piyadeler içinde Acemi Oğlanlar Ocağı, Yeniçeri Ocağı, Cebeci Ocağı, Topçu Ocağı, Top Arabası Ocağı, Humbaracı Ocağı, Lağımcı ve Bostancı'yı ne yaptık? İşledik. Suvariler kısmında arkadaşlar bunların altı bölük halkı veyahut da atlı bölük halkı olduğunu söylemiştim. Bunlar içinde silahtar, sipahi, sağ ve sol ulufeci, sağ ve sol garipler olduğunu işledik. Eyalet askerlerine baktığımızda arkadaşlar tımarlı sipahiyi, akıncıyı, azapları, beşlileri, turnaları, sakacı, tokatçı, deliler ve gönüllüler şeklinde işledik arkadaşlar. Yani kara kuvvetler kısmını bitirdik. Şimdi nereye geldik? Donanma kısmına, deniz kuvvetlerine. Şimdi arkadaşlar Osmanlı'da ilk donanma Orhan Bey dönemine denk gelecektir arkadaşlar. Karasi Beyliği'nin alınmasıyla Karamürsel'de ilk tersaneyi ne yapacaklar arkadaşlar? Kurmuş olacaklar. Karasi Beyliği burada önemlidir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beyliktir. Denizci beyliktir ve buradaki donanma ve denizci beyleri Osmanlı donanmasının çekirdeğini oluşturacak. Önemlidir, söylemiş olalım. Birinci Beyazıt döneminde arkadaşlar Gelibolu'da bir tersane kurulacak. Osmanlı Devleti'nin en büyük tersanesi şeklinde bir soru tipiyle karşılaşırsanız Haliç Tersanesi'dir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Haliç Tersanesi. Kanuni döneminde zaten devlet en parlak devrini yaşadığı için donanmada da bu şekilde en parlak dönemini, devrini yaşayacak arkadaşlar. Bu dönemde gene Kaptanı Deryalık makamı oluşturulacak ve ilk Kaptanı Deryamız ise bildiğiniz gibi arkadaşlar Barbaros Hayrettin Paşa'dır. Önemli kaptanlarımız da vardır arkadaşlar. Seydi Ali Reis gibi, Murat Reis gibi, Burak Reis gibi, Piri Reis gibi önemli kaptanlarımız da var. Bir not düşmüşüz buraya arkadaşlar. Osmanlı donanma askerlerine Levent adı verilir.
Ayrıca Levent teyzemin bana takmış olduğu lakap, sevgilerimi ileteyim. Osmanlı donanmasında gemiler veyahut da gemilere verilen isimler veyahut da bu isimler bazen sorularda karşımıza çıkabiliyor. Birkaçını aldım arkadaşlar. Bunlar içinde kadırga, fırkate, kırlangıç, baştarda ve kalyon gibi gemi isimlerimiz var arkadaşlar. Donanmada da kısaca ve özetle bunları sizlerle paylaşmak istedim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Tabii ki de reklamsız olmaz biliyorsunuz. Reklamlar kısmında malumunuz, eğer kanala hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Beğeni ve paylaşımlarınız benim için önemli. Destekleriniz bu konuda benim için önemli arkadaşlar. Destek olursanız sevinirim. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, sağlıklı günler diliyorum.